E yenge, en yakın arkadaşınla çıkmaya başladığına göre artık bu kardeşine de bir kız ayarlarsın.
Fatih ya, alemsin. Olur tabii ki, var birileri.
Gerçekten mi?
Evet. Tabii ki gerçek.
Allah Allah. Normalde diyaloğun böyle ilerlememesi lazımdı ya.
Neye şaşırdın? Çağırayım gelsin mi?
İşkillendim şimdi ya. Bu işin içinde bir iş var abi. Siz beni oyuna getiriyorsunuz değil mi? Duygularımla oynayacaksınız değil mi? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Senin kız arkadaşını sır gibi saklaman lazımdı. Bizim yanımıza asla getirmemen lazımdı. Bu işin içinde bir iş var. Kızın nesi var? Yani eli ayağı var mı yani?
Yo, hiçbir şey yok. Fatih, niye şaşırıyorsun?
İnanmıyorum. Kusura bakma. İnanmıyorum.